Zigana ejderhası olarak anlatılan hikayeyi biliyor muydunuz? Evliya Çelebi, Gümüşhane'nin adıyla ilişkilendirilen bir anlatıda vadinin yükseklerinde gümüş renkli pullara sahip dev bir yılandan bahseder. Güneş vurduğunda gövdesi parıldadığı için halk bunu gümüş ejderha olarak anardı. Anlatıya göre bu yaratık dağ keçilerine saldırır, geceleyin göç yollarını kapatır, kayalıklarda izini belli eden büyük sürüklenme izleri bırakırdı. Halk, yaratığın büyüklüğünü beş adam boyu, kalınlığını bir tarlanın sulama kütüğü kadar gibi ifadelerle anlatırdı. Bir kervancı Evliya Çelebi'ye şöyle anlatıda bulunmuştu. Zigana geçidinin kuzeyinde sis bastığında yola devam ettim. Tam da geçidin daraldığı yerde sisin içinden uzun ve koyu bir gölge belirdi. Atlar ürkmüş, yük hayvanları bağırışmaya başlamıştı. Kervancı yaratığı şöyle tasvir etti. Uzun ve kalın bir gövdeye sahip. Yerde sürüklenirken taşları devirdiğini görebiliyordum. Tız bir sesi vardı. Kulaklarımı sağır eden tız bir ses.